Tarihte medeniyetler geçidi olarak nitelendirilen Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesindeki İshak Paşa Sarayı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca gerçekleştirilen çeşitli düzenlemelerle çok sayıda turisti bölgeye çekiyor. Osmanlı mimarisinin Anadolu'daki seçkin örneklerinden olan Büyük Selçuklu Devleti'nin de süsleme sanatının izlerini taşıyan ve UNESCO'nun Dünya Miras Geçici Listesi'nde bulunan saray, Türkiye'nin yanı sıra başta Avrupa ve Asya olmak üzere dünyanın her yerinden ziyaretçi ağırlıyor. İlçenin 7 kilometre güneydoğusundaki 1900 rakımlı tepede yer alan 116 odalı tarihi saray, içindeki cami, surlar, türbe, iç ve dış avlular, divan ve harem salonlarıyla ilgi çekiyor. Doğu Anadolu bölgesinin en görkemli tarihi yapılarından olan saray, tarihi eserleri, süslemeleri ve kartal yuvası görünümüyle ziyaretçilerini cezbediyor. Kış koşullarının çetin geçtiği bölgedeki tarihi sarayda geçmişte kullanıldığı tahmin edilen merkezi ısıtma sistemine dair izler bulunuyor.